Kaç yaşındaydın?
Beş.
Kaç?
Beş, beş, beşten biraz fazladır.
Beş mi?
He.
Deprem hatırlıyor mu? E beş yaşında adam hatırlar mı la?
Sen ne diyorsun be?
Fazlaymıştı değil mi?
Fazladı. Beş yaşında.
He. Beş yaşındaki çocuk hatırlar mı la?
Beş yok. Beni dinlemiyor. Şimdi babam askerdeydi.
He.
Şimdi hani Mürsel var ya kardeşim.
He öldü.
Ha, o da Beşik'te. Ondan sonra annem rahmetli annem yavrum kapıya kaç dedi. O kapıya çıktıydı. Kapıya kaçtı. Kapışırım bir kar yağya bizim ev yürüdü. Biliyor musun?
He.
Bizim ev yürüdü. Kar yağya. Millet o yandan bu yandan koştuk giller. Ondan sonra
O zaman sen beş yaşından fazlaymışsın de enişte. Beş yaş olur mu? Beş yaşındaki adam ne anlar koşuk dili, muşuk dili o yanda bu yanda karanlıkta.
artık orasını işte ben beş sene diyeyim işte. Ondan sonra millet bağırışıyor o yandan bu yandan. Kardeşi vardı, emmim oğlu, e, Bektaş'ı biliyor musun?
Sağır Bektaşi.
He.
Ben elbet biliyorum daha dün öldü.
Onun anası vardı Fatma Emen. Biliyor musun?
He.
Onun evde yürüdü.
Kim öldü o zaman?
Eve oraya girdim. Orada da e, ambar ememin üstüne gelmiş. Biliyor musun?
Emen ölmüş hem o zaman.
He, emem o zaman ölmüştü işte. Ambar üstüne yıkılmıştı. Orada da işte millet o yana bu yana dağda ev yok. Nereye gidecek kış günü kar yağıyor?
Nereye ettiydiniz ya yarhana?
Nereye gidecek? Şimdi orada şimdi Koçlukgül'ün, bu Koçlukgül'ün evi yıkılmadı.
Ne?
Yıkılmadı bu. Ha bu ev var ya şimdiki.
He.
Bu yıkılmadı.
Vay be.
Ondan sonra onun evini ona bir taş attılar. Orada o yana bu yana işte, şimdi rahmetli anam dedi ki, lan yavrum dedi, haydi diyor çocuğu bakayım, bakayım dedi, biliyor musun?
He.
Ya ağaçların arasından anam gitti.
Lan şu sinekler evet olmasın.
Ağaçların arasından anam gitti. Bir de çocuğu Mürsel kardeşimi, rahmetli kardeşimi aldı getirdi beşiğin arka taraf var ya, arka tarafından çıkartmış.
He. He.
İşte baca yürüyünce baca biliyor musun? Şurasına taş vurur yaralamış idi. Burasını.
He.
Ölmeyen ölmüyor he mi o zaman bak.
Yaralamış işte Allah'tan işte. Yine de mahvat etti. Allah bin kere rahmet eylesin kardeşime. İşte orada da işte burasını yaralamış idi. Neyse orasında işte artık nasıl oldu bilmiyorum, iyi oldu.
Millet o yandan işte bu yandan ne diyeceksin işte. Ateş yaktılar meydana. Şimdi eskiden kendirler vardı biliyor musun?
He.
Kendir şeyleri.
Fisilleri.
Ha, onunla ben işte oraya bir şey yaptım şöyle bir seyvan gibi. Rahmetli anamla onun içine bir girdik.
O zaman sen enişte beş değilmişsin. Beş yaşında yaşında ne lan?
<laughs>
Sen varmıştı gene sekiz dokuz varmışmışsındır.
Ha, ondan sonra ama artık üşüdü.
İşitti mi?
Millet işte ondan sonra rahmetli emem öldü. Ondan sonra Bektaş kurtuldu. Çok milletin çoğu öldü. Ana ne diyeceğim bir şey demiyorum. Ah o devirler ne diyeyim.
O günler olsa şimdi oduna bir kere de ol, otuz kere gidersin.
Ha, <laughs>
Benim mesela şimdi eski şeyliğim olaydı. Ben Gökhan'ı şeye getirir miydim Kabalaklı'ya?
ha doğru.
Bir adımda gel lan şuradan şuraya çıkamadım.
Yine
Bacaklarımı biri ileri gidiyor, biri geri gidiyor.
yine kokarım sağ olsun geçmiş bak bacanak bacanak mal.
He Dursun aradım dedi ki ben benim telefon biraz şeyli dedi. Sen Gökhan'ı ara, Gökhan seni getirir dedi.
Ha. Şimdi bak şimdi bacanak malı yanda.
He.
E sen işte akşama kadar anca gelir.
Ben bunu gördüm be. Biz bana akşama değil.
Ahmet bana bak.
Lan ben geçen de bir o yoncalığa gittiydim ya.
Ha.
Saat tuttum. Tam kırk beş dakikada buraya geldim.
Şimdi bak.
Buraya da geldim iki gün yattım.
Aha şimdi araba geldi o yandan. Orada nelerdi seni buraya.